Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft videosundan hepinize merhaba. Bugün bir kendime Minecraft server açtım. Evet, Minecraft'a başlıyorum. Lütfen benden nefret etmeyin. Ama artık Minecraft'a başlıyorum arkadaşlar. VS video, Brawl Stars videoları da gelecek ama daha çok Minecraft atmaya çalışacağım. Dediğim gibi elimden geldiği kadar sık video atmaya çalışacağım. Lütfen bundan da getirin arkadaşlar. Evet, kaldığımız yerden videoya devam edelim. Videomuza başlıyoruz.
Maalesef seni bu halde gönderemem.
Bu arada kanalıma abone olup videoma like atıp çana da basmayı asla unutmayın arkadaşlar.
Hayatım Bir tane işkembe yolla hemen. Hemen geliyor. Nasıl yani?
Odunları kıralım bakalım.
İşkembe, paça, yemek. Bence çok şey kaçırmışsın. Neyse. Nerede oturuyorsun? Yakınlarda mı?
Bizim şimdi bir crafting table yapmamız lazım.
Şey, ben İstanbul'a yeni taşındım. Pansiyonda kalıyorum.
Ana doktoru kandırıyor.
Anladım. Nerelisin peki?
İzmir. Yani ailem İzmirli.
Ha. Okumaya falan geldin herhalde.
Yok, çalışmaya geldim aslında. İş bakıyorum.
Gelir gelmez de kaza geçirdin. Verilmiş sadakam var.
Evet. Bunu da yapalım.
Evet.
Bunun yanına bir de balta.
Yeter mi bu kadar?
Tamamdır.
Yok, afiyet olsun.
Devam.
Yedin dedim bunu iyidir ha.
Yağmur ormanlarına doğduk arkadaş.
Gel oğlum. Hı?
Mide biraz yağlı gibi.
Hadi bakalım afiyet olsun.
Sana da.
Bu kadar odun yeter.
Hı. Dene bakalım.
Karpuz alalım birazcık. Karnımız. Dur, yatak yapmamız lazım.
Hadi.
Karpuzlar bizim için çok değerli.
Çok güzelmiş bu.
E dedim sana.
Bunları dikeriz.
Hani soğutmadan sıcak sıcak ye.
Köylere satarız zümrüt karşılığı.
Ekmeği ekmeği.
Allah Allah. Peki şimdi siz doktorlar böyle şeyleri zararlı bulmuyor musunuz yani?
Ben senin bildiğin doktorlardan değilim.
Buradan bir çıkmamız lazım. Bambu bulabilir miyiz acaba?
Bunu anladım zaten. Ama bir ricam var. Bozmayı gel.
Ne borcu?
Bir yatak yapsak gerisi hiç önemli değil bu arada.
Çorba borcu.
Hem çorba hem hastane.
Orada beyaz bir şey gördüm.
Gerek yok.
Koyun olabilir.
Ne demek gerek yok? Olur mu öyle şey?
Panda, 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 panda.
Zaten utanıyorsunuz, etmiyorsunuz.
Bazen olur öyle. Gerçekten gerek yok. Senin yerinde kim olsa almayacaktı zaten.
Sen panda mısın?
Ama siz öyle her kaza yapandan para almazsanız bu hastane nasıl dönecek doktor bey?
Ne oluyor lan? Sen bana mı vuracaksın?
Sonra benim yüzümden işten kovulma.
Karpuz. Karpuz yiyelim.
Patronla aram iyi. Merak etme.
Karpuz konuş.
O zaman diyecek bir şey kalmadı.
Teşekkür ederim.
Şey değil. Bu arada Amir'e ulaşmak istersen benim telefonumu kullanabilirsin.
Bambu yok mu ya? Ha, bulduk buldum. Evet aga, burada işimiz bitti, artık gidebiliriz.
Ay hiç gerek yok. Eminim eminim yani.
Çok iyi bir server olacak arkadaşlar.
Akşam akşam telaşlandırmak istemiyorum.
Bayağı bir şey yapacağız.
Doğru, haklısın. Uzak durarsın biraz.
Bayağı bir vakit geçireceğiz. Bu arada 1.17 oynuyorum. Neden 1.19 oynamadım diye sorarsanız. Canım öyle istedi. Koyun. Aha bir tane daha. Bir yatak yapalım. Lan buraya gel.
Caner, Kumru'yu arıyorum da açmıyor.
Karpuz.
Nerede olduğunu biliyor musun?
Aa, bilmiyorum, belki bir arkadaşına falan gitmiştir. Görmedim.
Anladım.
Annesini aradınız mı? Belki ondadır.
Yok yok. Onu arayıp telaşlandırmak istemiyorum.
Merak etmeyin, gelir birazdan. Onun da babası milleti olur.
Kimdi ki? Sağ ol.
Tamamdır. Yatak işi bitti.
İyi akşamlar. Afiyet olsun.
Lan.
Elinize sağlık Hüseyin abi. Görüşürüz.
Siz de artık işkembe isteyebiliriz. Doktor Bey'le tekrar gelirsiniz.
Tamam.
Seni kaldığın yere götüreyim.
Ay yok. Hiç gerek yok.
Nasıl gideceksin? Yanımda para yok.
Ya ben ayarlarım bir şekilde. Pansiyondan birinden alırım mesela.
Ya saçmalama. Tamam, seni bırakmamı istemiyorsan.
Etimiz de oldu. Ben hala taş çağını da
Asla.
Var buna.
geçmedim ya. Mal gibi dolaşıyorum
Asla ayıp olmaz.
Dolmuşa falan binmezsin.
ortalıkta.
Taksiye atlayıp gidersin.
Hayır ya, ben alamam.
Ama bayağı loot yaptık.
Ya uzatma ne olur. Saatlerdir ayaktayım.
Aç kalmayız artık.
Acayip yorgunum. Rica ediyorum. Hadi.
Aç gözlüyüm. Neyse, fazla mal göz çıkarmaz.
Gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Hayatımda ilk defa biri bana böyle yardımcı oluyor.
Şimdi
O yüzden çok ama çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Bak bu da kartım. Üzerinde benim cep numaram, hastanenin numarası, her şey var.
taş. Ha.
Burada geçmezse beni ara.
Gider ya.
Bana ulaşamazsan direkt acilden git yapar.
Su sesi var.
Tamam uzman doktor Selim abi o.
Ya böyle bahtıma tövbe ya
Geçmiş olsun Ezgi.
Teşekkür ederim.
sokayım ya.
Hadi taksiye bindireyim seni.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Kim gidiyor önce? Müsait değil mi? Buyurun.
Biraz daha bombe.
Teşekkürler.
Bir şey değil. Görüşürüz.
Bu bambulardan iskele yaparız. Çok iyi olur. Mob farmı falan da çok işe yarar. Abicim bıktım. Ya bu biyom çok kötü ya. Atın Allah aşkına beni başka bir biyoma atın. Neredeyim ben? Aha. Hadi kuş evcilleştirelim.
Doğan sen gelmeyecek misin?
Gel bakayım bir.
Kumru'yu bekliyorum. Telefonunu evde bırakmış.
Gel.
Ben çok merak ettim.
Gelsene oğlum.
Bir daha burayı zor buluruz.
Hay Allah. Ben de seninle bekleyeyim bari.
Hayır, hiç gerek yok. Sen yatabilirsin.
Ay sen tekte mi geldin bana? Bin.
Doğan, sen olanlardan beni mi soruyorsun?
Ay hadi gidelim. Dur lan sizi de öldürelim.
Ben öyle bir şey demedim.
Dilini öyle söylemiyor olabilir ama davranışların o yönde.
Ender, Yıldız Engin'le acaba Zeynep için görüşmüş olabilir mi?
Abicim. Ya yuh ya.
Öyle olsaydı bunu gizlemezdi Doğan.
Hiç sevmiyorum bu biyomu. Gıcık mal biyom.
Zeynep'le Engin olayı tamamen bir kurmacadan ibaret.
Ben craft'ım ne yaptım?
Yani niçin anlamak istemiyorsun bunu?
Neyse bu konuyu kapatalım.
Beni suçladığın müddetçe bu konu kapanmayacak.
Birazcık daha odun.
Ender, ben seni suçlamıyorum.
Hiç taşımız yok ki arkadaş ya.
Doğan bak, ortada bir yanlış anlama varsa ki bence yok, bu en az benim kadar senin de kararındır. Ben sana söylerken hiç tereddüt etmedin de şimdi mi aklın başına geldi?
Birazcık taş kazalım bence.
Ha? Yani kusura bakma ama hareketlerinle beni kırıyorsun Doğancığım.
Bir geliyor creeper patlıyor. Allah derim ya.
Neyse.
Ben ne olur ne olmaz şuraya yatağımı kurayım da. Ne oluyor? Bir de patlar matlar. Doğup hemen alalım. O kadar loot yaptık. Kaybolursa kafayı yerim ya.
Baba.
Kumru.
Gel lan sana çok gıcık oldum. Şerefsiz bir öl lan. Hı?
Neredesin sen?
Evet.
Yürüyüşe gittim.
Ne yürüyüşü?
Bayağı bir taşımız oldu.
Kaç saat sürdü bu yürüyüş? Kumru neredeydin sen?
Şimdi bir balta yapalım.
Ayrıca telefonunu da evde bırakmışsın.
Bir de kazma yapalım.
Aleyna'yla biraz oturup sohbet ettik.
Bu saate kadar.
Bir balta, bir kazma. Bir de kılıç yapalım ya. Muhteşem üçlüyü yaptık.
Kızım bu ne hal? Sen böyle dışarı çıkmazsın. Ne aradığını söyler misin?
Bayağı iyi oldu.
Sonra sinirlendim ve yürüyüşe çıktım.
Kuş ne diyorsun kuş?
Sonra Aleyna ile karşılaştım. Biraz oturduk falan filan.
Yatağımız.
Ama ondan dönerken bir paket izledim falan.
Let's go. Oo, oy.
Bir şeyim yok, iyiyim yani, buradayım.
Bundan sonra bana haber vermeden sakın kapıyı çarpıp çıkma.
Bu ne lan?
O zaman sen de prensibini prensibini göster. Ve annemle ilgili kararlar alırken de yalandan da olsa benim de fikrimi sor.
Burada da var, burada da var. Yan yana. Ben kafayı yiyeceğim. Ben gitmek istiyorum. Aga ben nereye düştüm ya? Yan yana.
Aysel'cim bu ne? Yani ben double kahve istediğim zaman iki bardakta istemiyorum hayatım. Yani bir bardağa siz koyuyorsun. Tamam canım, şimdi senin yüzünden kendimle sohbet etmek zorundayım. Koy bakalım kahveyi.
Yatalım.
<laughs> Pardon canım.
Yengem biz okula gidiyoruz.
Benim oğlum geldi. Dur bekle Yıldız.
Ay ay ay. Benim yavruma bak.
Uf, arkadaşlar benim bu yanına o ne lan? Aa, portal kalıntısı.
Öğretmenleri çok iyi dinliyorsun, yaramazlık yapmıyorsun, tamam mı aşkım?
Son anda gördüm.
Zekamızı herkese göster. Gel.
Bunun sandığında bayağı bir şey çıkar. Ne? Oo, 7.
Görsün diye.
Oho, şuna bak. Kazma, balta, her şey var.
Hadi aşkım hadi. Ruj oldu çocuğun her yeri, sil arabadan.
Çarpı 3. Uy, servet 3 mü? Tamamdır, bu bizim için bayağı iyi bir şey. Dur hatta bunu kullanmayalım. Verimlilik 4, servet 3, kırılmazlık 2, ipeksi dokunuş.
Neden?
Yüzde kaç ihtimalle bu? Şuna bakın. Arkadaşlar yemin ederim bunu Game Mode'dan ben koymadım. Bakın size yemin ederim ben koymadım. Bu kendi gelmiş buraya. Ben koymadım bunu. Oy, şu en değerlisi bu arada.
Anne geliyor geliyor.
Yüzde kaç ya bunun nadirliği?
Doğan geliyor. Nasıl geliyor?
Dur hatta ben bunların hiçbirini kullanmayacağım.
Yürüyüp uçakla eve girecekmiş. Ay kızım ne diyorsun anlamıyorum. Anneciğim Doğan geliyor yürüyerek. Hayır anlamadım, bizim çabuk olmamız gerekiyor şu an.
Ay, şu çakmak da önemli.
Ay yani gelirse gelir canım, ne olacak, geliyor işte.
Ne önemli? Ya da şunları almayalım ya.
Kızını görecek ayol.
Kalsın burada.
O sadece kızını görmeye gelmiyor. Bana da şöyle bir göz atacaktır mutlaka.
Kuş gel lan bin üstüme. Hadi gidelim.
Ayrıca durum kontrolü de yapacak.
Arkadaşlar buraları kesiyorum.
Hangi durum hayatım? Anneciğim biz daha yeni sahte nişanlar yapmadık mı?
Bayağı yeni bir biyoma geçiş yapayım diyeceğim de geçtim zaten.
Bakacak işte gerçek mi diye.
Karşımda yeni bir biyom var.
Ay ne bileyim kızım, öyle bir panik ettin ki anlayamıyorum şu anda.
Ben bir köy bulasıya kadar arkadaşlar bayağı bir gezeceğim.
Neyse şimdi Zeynep'ciğim sen...
Ben de çıkaramam.
Arkadaşlar bayağıdır geziyorum. Hiçbir şey bulamadım. Ama şöyle bir manzara buldum.
Yani bu da bir sınav gibi düşünelim Zeynep.
Yani bir ders almaya bakacağız.
Da
Bir süre entrika AŞ'den uzak kalacağız demek ki.
ben nereye geldim hacı ya?
İyi tamam. Biz daha böyle zen ortamlarda
Aa, şurada kömür var.
İçeri götürüyoruz. Aynen. Oğlum bana bak.
Neyse ben biraz daha gezeyim arkadaşlar.
Buraya hala borcumuz var.
Güle güle.
Ona
İşi yok. Tam istediğim gibi.
Arkadaşlar bayağı gittim. Buralara geldim. Yani biraz kömür buldum. Kömür kazayım dedim. Aklıma hiçbir şey gelmedi başka.
Oğlum neredesin kızım sen ya?
Gece geç geldim, ne oldu?
Daha ne olsun? Dün Zeynep'le dayım nişanlandı.
Ne?
Ne tabii? Ya evden bir çıktım başımıza gelmeyen kalmadı. Baban söylemedi mi sana?
Yok söylemedi, fırsatı da olmadı gerçi biz işte.
Dayınla konuştun mu? Annenle konuştun mu? İşin aslı astarı nedir?
Devam ediyoruz.
Öğrenmemiz lazım.
Caner sakin ol. Ben bilmiyorsam belki annemin de haberi yoktur.
Kayıt 12 dakika oldu ya.
Haber ver o zaman, bu işin detaylarını bilmemiz lazım.
15'te bitireceğiz bu arada arkadaşlar. 3 dakikamız var.
Ay tam işimin olduğu yerde geldin yine bombayı patlattın.
Bu bölüm muhtemelen çok bir şey yapamayacağız.
Ne işin var senin ya?
Benim seninle
Ama bir köy bulursam videoyu kapatacağım.
Yavrucuğum, senin bin tane var bin tane çalışanın yok mu zaten?
Ama böyle dağlık alanda falan da yerleşebiliriz de ki yanımızda köy olsa daha iyi olur.
Beni ne yapacaksın?
Böyle büyü falan satın almak için.
Gelecek adam sıradan görünmek istiyorum.
Hemen yanımızda.
Sıradanlık ve sen biraz zor olur biliyorsun değil mi?
Biliyorum çok zor ama bir de bunu deneyeyim diyorum.
Sen bana şunun detaylarını anlatsana bakayım, belki daha kolay yardımcı olurum.
Detayı sosyal sorumluluk projesi. Yani ben de işte orada Sıradan, kendi kendine ayakları üstünde durmaya çalışan, üç bela kazanan bir kız olayım diyorum.
Yalnız bu sosyal sorumluluk projesi değil, inandırıcı olmayan bilim kurgu filmi gibi. Bu ne ya?
Yardım etsem?
Ya tamam, kızma, ederim ya. Tamam.
Bak, ben şimdi annemi arıyorum. Ona kara haberi vereyim, ondan sonra buluşalım.
Tamam, senden haber bekliyorum.
Tamam, bekle beni. Nişanlanmak ne ya?
Devam ediyoruz arkadaşlar. Oh, ben bittim ya.
Alo. Teyzemciğim merhaba, Ender ben.
Buradan bu biyom. Bıktım sandım arkadaş.
Merhaba canım, nasılsın? Tahmin edebileceğin gibi hiç iyi değilim. Ödül gecesi olanlardan sonra sıcağı sıcağına böyle fenalıktan geçirtiyor.
Arkadaşlar ben biraz daha etraf bakıp geliyorum. Arkadaşlar bayağı bir gittim.
Çok sıkıcısınız siz ya ama
Yemeğim bayağı bitti. 26 kaldı. 2 stack vardı. Bir de 36 vardı.
Sen böyle güvenilir bir kişi olsun, böyle hoş, yakışıklı birini.
Bir stack'in yarısı gitti neredeyse yemeğimin.
İyi tamam, hallederim. Bulurum da.
Birazdan videoyu bitireceğim.
Başka? Sen onu bul, ben onu anlatırım. Tabii bu arada ödül gecesinin intikamını da alacağım canım.
Uy, çok güzel. Harika. Tamam.
Ha, hiç durmayalım, acımayalım, böyle çifter çifter gidelim diyorsun yani.
Ne oluyor? Tuzaklı bir şey var sandım. Masa.
Caner'cim yok öyle.
Masa gıcır diyor.
Ender Çelebi, ben şimdi Yıldırım olabilirim ama özümde hep Çelebi'yim. Hiç kimseyi ayakta alkışlamaz, ayakta alkışlanır. Ay sen kimsin ya?
Aa, sen kedi.
Kimsin de bana oyun oynuyorsun?
Ablacığım, kabul edelim, iyi zamanlamaydı.
Bence buraya yerleşelim. Arkadaşlar burası bizim yerimiz olsun.
Canım. Durduk yere seni azarlayayım mı şimdi Caner? Benim sınırıma bak.
Gayet iyi bence.
Kim öğretti ona inkar etmeyi, zamanlamayı, ayarlamayı?
Bayağı bir farm, ev yapacağız arkadaşlar.
Kim? Ha? Ya vallahi sana ya.
Ablacığım işte ben de onu diyorum ya, boynuz kulağa geçtiyse yüzümüze gözümüze bulaştırmayalım.
Kendime şöyle iyi bir ev yapmayı planlıyorum.
Çelebiler yüzüne gözüne asla bulaştırmazlar.
Köye yakın bir ev. Köylülere özel bir yer yapacağım.
Çelebi değil, Targaryen mübarek. Ya ablacığım, benim tam bizim olacak.
Şimdilik böyle ama ilerleyen bölümlerde
Sen işini merak etme.
Sen benim dediğimi yap, ben de o sırada öbür işi halledeceğim.
köylere birazcık daha iyi bir ev yapabiliriz. Öbürkü bölümde bir tarla yapmayı planlıyorum.
Tonga'ya bir sözüm vardı. Onunla buluşayım.
Tarıma başlayacağız.
Ondan sonra ne istersen yaparım.
Hayvancılığa başlayacağız.
Aferin sana.
Abla aferin bir şey yok mu böyle, biz arkadaşız ya.
Ama önce bir set yapmamız lazım kendimize.
Aa.
Onu diğer bölüm. Hatta golemi öldürmeyeceğim ama golem köyü koruyor sonuçta. Golem dursun.
Merak etme ablacığım, ben ona söylemem gerekenleri söyledim. Ne yaptı peki? Yani çok üzüldü mü? Yani bence üzüldü ama belli etmek istemedi.
Neyse Allah'tan saman bulduk da yemeğimizi karşılar.
Ağladı mı? Aha, ağladı. Hüngür hüngür ağladı. Ablacığım deli misin sen? Ağlamadı tabii ki adam.
Gerekirse güldüm ya.
Benim hayalimde ağlayarak kafasını duvarlara vuruyor. Yani kuru kuru anladım falan dediyse ne önemi var ya?
Ne satıyorsun sen?
Yani bilmiyorum, ben de emin değilim tam.
Lütfen.
Kesin Ender onu dolduruyor.
Tamamdır, havuç.
Tabii canım, kesin dolduruyor zaten.
Tamam, havuç burada çok var.
Ya ablacığım gözünü seveyim bırak boş ver ya.
Dur servetle alayım, daha fazla gelirim.
Yani anlamıyorsa da anlamasın.
Bende de kafa kafa ha.
Zaten sana böyle şeyler yapmış bir adamı geri dönse kabul edecek değilsin Yok, kabul etmeyeceğim tabii ki.
Golem Bey çekilir misin?
Kadının istediğini istiyorum.
Teşekkürler.
Neymiş o? Her kadın eski sevgilisinin ona pişman olarak değil, net bir şekilde sürünerek dönmesini ister.
Önüme geçmezsen sevinirim.
Ki sen reddedebil.
Uy, bir stack artı 6.
Ben de istemiştim tabii zamanında ama galiba.
Birazcık da bundan.
Tamam boş ver gel. Azıcık hava alalım. Aysel, birer limonata yap bize şekersiz.
Biraz da bundan alalım. Bu köylü daha akıllı. Öbürkü mal gibi sudan geldi. Bu ne güzel işte. Tahtadan aferin sana. 1000 IQ. Boşta bir köylümüz var.
Ah Mete. Doğan Bey geldi mi?
Şimdi çok güzel bir şey yapacağım.
Tamam. Tamam beklerim.
Kötü bir şey mi oldu?
Evet arkadaş. Sen ne satıyorsun?
Şunun işimi kaybedemem ben.
Sen saman sat. Allah aşkına bak.
Kaybedemem, buraya dönmek.
Samandan bol bir şeyimiz. Saman da satan yok herhalde bu köyde.
Tamam hadi.
Yani ha, tamam sen de havuç iyi. Aferin. Biz birazcık da senden alayım havucu.
Mutlu aşk yok be Zeyno. Abla düşündüm anladım sen. Sen de aşka inancını kaybetmişsin.
İyi, burası bayağı iyi tarımsal bir köy.
Onu hissettim. Ablan olarak çok üzüldüm. Ablacığım ben aşkı değil,
Belki ekiple Minecraft atabilirim.
Kendin gibi olmadığın şeylere sürükler.
Ama şimdilik teknik attım.
Aşk biter bir bakarsın ooo dağlar Birbirinden.
Ama ilerleyen niye ilerleyen diyorum hep.
Doğru diyorsun ya. Biz de aşk uğruna kötü insanlar olduk.
İlerleyen zamanlarda daha iyi bölümler atarız muhtemelen.
Ben, Ender filan. Ablacığım sizin derdiniz aşk değil ki zaten. Para.
Şimdilik böyleyiz ama ilerleyen zamanlarda.
Doğru diyorsun. Ama annem beni bu hale getirdi galiba. Ya da Ender mi beni bu hale getirdi ben de bilmiyorum. Yani annelerimiz aynı ama. Babalarımız farklı.
Bugünlük bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zil çanını da açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Videoyu lütfen beğenin. Beğenmezseniz canınız sağ olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.